Öfken ve acın aklını gölgelemesin. O zaman daima kazanırsın.
Öyle bir şey yap ki gece boyunca her adım izlenenlerden biri ol. Gecenin kazanan kumarbazı sen ol.
İçeride Yavuz sana kimi öldüreceğini gösterip silahını verecek.
Bir, kimse benden çalamaz. İki, kimse benden çaldıramaz.
Kumarhaneyi açsa bile açıldığı gece alemde iki paralık olacak efendim.
Kumarhane açılışında racon var. Racon sahipleri kendileri için manevi değer taşıyan eşyaları bir rakamın üstüne koyarlar.
Benim yüzümden oldu. Belki kolonyalı mendille bir şeyler yapabilirim. Çantamda olacaktı.
Kurtlar Vadisi Salı akşamı Kanal yedi.